Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için A yüz bir turu yapacağım şimdi. Kapaklı şişe bu şekilde.
Patronun
Bu şekilde de yaldızı dokuz doksan beş. Bir de Love'ın çay seti var arkadaşlar.
Hadi.
Bu şekilde çok güzel.
Bak buradaki tepsiler güzelmiş ha.
on dokuz doksan beş fiyatı.
Tepsiye bak.
Şekerli ise şu şekilde dört doksan beş. Başka gösterecek olursak şu şekilde dört doksan beş böyle modelleri var.
Dur dur bak gel burada tepsi. Aa, kırılmış.
Şu şekilde dört doksan beş.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar,
Arka tarafta en, en altta. Bir arkadan girerseniz yan taraftan direkt aşağıya doğru in sağ.
Rock'un bıçağı var. Fiyatı üç lira.
Ama baksana üstü.
Evet arkadaşlar, borcam var.
Kaymaz on beş lira.
Paşabahçe'nin biliyorsunuz ki Paşabahçe ürünleri çok sağlam ve kaliteli. Fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lüks kaymaz melamin tepsi on dört doksan beş.
Kaymaz.
Bu şekilde de bir görseli de var.
Burada da varmış burada.
Şunları gösterecek olursak arkadaşlar on iki doksan beş bu şekilde.
Ne kadarmış?
Uzun meşrubat bardağı on yedi, on yedi beş yüz. Şu şekilde uzun olanı, kısa olanı ise bu şekilde on iki doksan beş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saklama kabı dekoratif üçlü dokuz doksan beş, çay, şeker, kahve gibi bu şekilde dekoratif edebilirsiniz.
on lira.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çift kişilik nevresim takımı doksan beş lira fiyat gösteriyor. Şu şekilde bakalım birlikte. Evet, bu şekilde Birland markalı doksan beş T L çift kişilik bu şekilde. Bir de bir başka bir modeli var. Bu şekilde.
Bozulmadı.
Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Benim videom buraya kadar. İyi günler diliyorum.